Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aviator oyunundayız ve tam beş bin liralık bir kasamız var arkadaşlar. Kasamızı katlamaya, uçağımızı uçurmaya geldik her zamanki olduğu gibi. Şöyle iki yüz yapalım, elli yapalım. Toplamda iki yüz elli liralık bir bahis alacağım. iki yüz elli liralık bahislerle oynayacağım. Son iki eldir de çok güzel atmış. Bu dördüncü el mor atıyor. Güzel. Şimdi biz girdik. Bir mavi yapıştırır herhalde. <laughs> Hadi bakalım abi. Kasamızı katlamaya, uçağımızı uçurmaya geldik. Parolamız bu. Şimdi uçuyorsun, bizi üzmüyorsun, bizi yormuyorsun. Bak bir otuz altı. Biz geldik ya şimdi. <clears throat> Biz geldik ya değil mi? Tamam. Hadi oğlum, sıkıntı yok. bir otuz dokuz. Tamam. O da güzel. Onda da bir problem yok. Oy bir sıfır. Abi bu ne ya? Son girdiğimizde son dört el mükemmel atmış. Şimdi biz geldik. bir altmış iki. <laughs> Allah'ım yarabbim ya, şu dört elde var ya. Hadi artık uç ama ya. Oho, bir on altı. Bu ne be abi? beş eldir mavi geliyor. Hadi şimdi güzel uç ama ya. Hadi şimdi biraz uç. Ah be. sekiz yüz lirada basacaktım oraya. dört x'te. Ah be. Bayağı kötü oldu. Tamam, devam. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Moral bozmuyoruz. Devam. bir otuz sekiz. Güzel. <clears throat> Ah, biraz daha. Biraz daha istiyordum. Biraz daha. Güzel. Güzel. Zararım var diye biraz daha yürümesini istedim. Kötü oldu. Bayağı kötü oldu. iki bin yedi yüz elli. Bu bahisi de alınca ne olacak? İki buçuğa mı düşeceğiz? Güzel. Kasamızın tam yarısındayız şu anda abi. Çok bir şey değil ya. Bir tane pembe istiyorum. Sadece bir pembe. Başka bir şey değil. Senin ben yapacağın işi ama var ya. dokuz altmış ne oğlum ya. dokuz altmış ne ya? Hazırlamışım, parmağı tutuyorum orada. Onu görünce basacağım ya. Bu ayıptır. Vallahi ayıptır ya. He hadi git ya. Vallahi moralim bozuldu şu dokuz altmışa ya. <clears throat> Dostlar iki yüz elli lira da alırım ve duracağım. iki bin lirada duracağım. Daha fazla altına inmek istemiyorum. beş bin lirayla başladık. üç bin lira bir zararımız var. Ama sıkıntı yok. Canımız sağ olsun abi. Fark etmez. Bugünlük böyle olsun diyelim. Gerçi daha belli değil yani, şu uçarsa geri döneriz ama sanmıyorum. Yani şurada dokuz altmışta direkten döndük mesela. on olsa tak tak basacağız araya. Hop, oyunun içindeyiz tekrardan. Tekrar oyuna geri döneceğiz ama şuraya aldım. Yürü lan. Yürü otuza yürü otuza. otuz x'te basacağım. otuz x'te. Güzel. Bak şimdi bak. Bu güzel oldu. Şimdi devam. Bir tane daha güzel X veriyorsun. üç bin sekiz yüzlere mi düştük? Güzel.
Tamam. üç bin beş yüze dururuz. İki mavi geldi arkadaş, hadi ya. Yapma ya. Şu pembeyi yaptın diye şimdi yani niye üç tane mavi sıralıyorsun ki? Gitsene birazcık. Ah bir an ümitlenmiştik ya. Geri döndük diye. Ama şu gene mavileri sıralıyor ya. Beni deli ediyor. iki otuz iki. Güzel. üç binde duracağım ya. Aynen üç binde duracağım arkadaşlar. üç binde duralım. Sevgili dostlar. iki bin lira zararımız var. Burada duracağım. Bugün şansımız pek yok gibi. O yüzden zorlamayacağım daha fazla. Sevgili dostlar, oynadığım, önerdiğim sitelerin linki aşağıda açıklama kısmında mevcut. Girip gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolara like atmayı unutmayın. Sizlerden ricamdır. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın abi. Bay bay.